Merhaba arkadaşlar, yine biz.
Merhaba.
Uzun süredir yoktuk. Çünkü uzun süredir e, taşınma işleriyle uğraşıyorduk.
Bugün kaçıncı gün? Yedinci günümüz mü?
Bugün Londra'da yedinci günümüz.
Hayır. Çarşamba günü geldi.
Çarşamba günü geldik. O zaman altıncı günümüz.
İnşallah altıncı günümüz daha.
Altıncı günümüz. Ee, neler oldu? Önce ilk video çektiğimizde Kastamonu'daydık. Benim memleketimdeydik. Ee, ailelerimizle bol bol zaman geçirdik. Ayvalık'a geçtik. Biraz Ayvalık'ta zaman geçirdik. Sonra uçağa atladık geldik. Ee, arkadaşımız var. O bizi sağ olsun karşıladı. Birkaç gün evinde kaldık.
B R P kartlarımızı aldık. Ee, evimizi tuttuk.
Evimizi tuttuk. Yani şansımız şu zamana kadar yaver gitti. Sanırım biraz fazla yaver gitti. Yani bilmiyorum. <laughs> Ee, yorucu bir süreçti. Yani diğer Ankara Anlaşmalar, diğer Ankara Anlaşmaların haberleri geliyor sürekli. Onları da takip ediyorum yakından. Ee, çok daha erken cevap vermeye başladılar insanlara. Ee, red gerekçelerini maille atmaya başladılar artık. Yani insanlara red geldiği zaman e, gidip pasaportlarını almayı beklemiyorlar. E, maille red geldiğini öğrenmiş oluyorlar. Biz de bu şekilde öğrendik. Hani bizim kabulü e, o şekilde öğrenmiş olduk. E, red gelir diye çok korkuyordum ilk gittiğimiz zaman ama mail geliyormuş artık red gelenlere. E, haritalarda bakarken ev tuttuğumuz yerde evimizin arkasında bayağı büyük bir yeşil alan e, fark ettik. Dedik bir hani işaretleyelim çıkalım, neresiymiş burası bir görelim. Belki sincap görürüz dedik ama henüz sincap göremedik.
Parkın adını da bilmiyoruz.
<laughs> Parkın adını da bilmiyoruz. Yani e, öğrenir şey videonun altına koyarım. Henüz şu an e, çok fazla sincap olduğunu söylemişlerdi bize ama şu an Londra'daki tek sincaplar biziz gibi görünüyor. <laughs>
Daha sincapların zamanı gelmedi.
Henüz sincaplarla karşılaşamadık. Henüz
Çok fazla fare var parklarda.
yani e, fare fare de demeyelim de Splinter Usta diyelim çünkü <laughs> Splinter Usta gibiler.
Ördeklerin yanında gezen, yüzen büyükler.
<laughs> Çok büyükler. Ördeklerle bayağı kanka olmuşlar. Takılıyorlar ördeklerle birlikte. E, şu an dediğimiz ormanın içerisindeyiz. Yani buraya geldikten sonra bir video çekelim dedik. Uzun süredir böyle bir paylaşım yapmıyoruz. Paylaşım yapmaya devam edelim dedik. E, bugün ne oldu? Bugün güzel bir gelişme oldu. Eşime e, şu an için hani bir iş bulduk e, markette. Yani bizim giderlerimizi karşılayacak durumda. En azından e, buradaki sürece adapte olana kadar. Buraya arkadaşlar gelip e, en tepeden başlayacağını düşünenler buraya gelmesin. Gerçekten hani onu şeyi fark ettim. Hani gelip burada hemen I T'ci olacağına inanıyor insanlar.
Veya kendi mesleğini direkt olarak devam ettirebileceğini düşünenler büyük yanılırlar.
Yani çok büyük yanılırsınız. Çünkü e, çünkü yani
Belli bir süreci bu şekilde atlatmak gerekiyor benim gördüğüm kadarıyla. Direkt kendi işinize başlamanız zaten mümkün değil. İnsanlar size Burada zaman geçirmediğiniz için güvenmeyecekler. E, zaten yabancı e, uyruklu bir yere giriyorsanız bir süreyi burada geçirmiş olup ondan sonra onlara yanına başvurduğunuzda daha rahat olacaktır sizin için.
Daha iyi olacaktır. Hem aksana alışmış olurlar. Hem yani e, biraz insanların davranışlarını analiz etmiş olurlar. Yani arkadaşlar İngiltere'de siz sıfırsınız. Hani çok uluslararası bir şirkette çalışmıyorsanız, gerçekten uluslararası burada müşterileriniz yoksa size hani hazır işinizi e, verecek. E, yani bizim gibi özellikle yeni mezunsanız, e, yani burada sıfırdan başlamayı göze almanız gerekiyor. Çünkü hakikaten e, öyle şey değil, hani sandığınız gibi böyle hemen geleceğim, o İngiltere e, iş çok burada hemen e, beni alacaklar, I T'ci yapacaklar falan <laughs> diye düşünmeyin.
Ama bu geçirdiğiniz süre boyunca da ben sıfırdan başlamak diyoruz. Markette çalışacağım ama alacağım ücret evimizin kirasına, yemeğimize, içmemize hepsine yetebilecek bir ücret olacak.
Yetebilecek. Ya bu bizim için güzel oldu çünkü sermayemizi e, tüketmeye tüketmeyeceğiz. Yani sermayemiz e, bayağı kalacak yani bize, hani bizim için çok büyük rahatlık oldu. Yani eğer
Zaten ilk hedefimiz cebimizdeki paranın olabildiğince az bir kısmına dokunup onun harcamak değil üzerine koymaktı.
aynen.
Ne güzel ki buna da bir an önce başlayabileceğiz.
Umarım, yani ben de şu an muhasebecimle e, anlaştım bugün. E, yani isterseniz tavsiye edebilirim. Bu işi bilen bir e, muhasebecimiz var. E, böyle öyle olması gerekiyor. Yani ilk ilk yıl geldiğiniz zaman sizi üç e, yılla hazırlanırken yalnız bırakmayacak bir muhasebeciye ihtiyacınız var. E, biz de onu şey yaptık. Polis kaydı yapılamıyor şu an. Bütün polis e, merkezleri kapalı. Ve e, şey, sağlık ücretsiz bu arada. Biz şey düşünüyorduk, işte eşim sigortalı olacak, sağlık hizmetlerinden yararlanabilecek ama ben hemen yararlanamayacağım falan gibi düşünüyorduk ama
O öyle değilmiş. B R P kartı olan herkesin sağlık ücreti, e, sağlık e, hizmetleri ücretsiz. Ama devlet hastanelerinde, özellerde değil.
neyse. Aynen.
E, sigorta daha çok özelleri kapsayan bir sistem.
Yani aynen. Kapsayan bir sistem. İlaç zaten herkese ücretli. Marketlerde ilaç satılıyor.
Bir şeyler oluyor.
Ee, golf oynuyorlar herhalde. O adamın şey olmuş. Bayağı oradan oraya mı atmayı düşünüyor ya o?
Buradan oraya atacak, <laughs> göster istersen.
Bir, <laughs> şöyle bir hemen şey yapayım.
Buradan oraya atacak çocuk orada. Deliğin orada.
Şu arkadaki çitle çevrili yere çok büyük bir e, golf alanı yapmışlar. Bayağı insanlar ormanın içerisinde dolaşıyor. Felaket böğürtlen var. Her yerde böğürtlen var ve insanlar böğürtlen yemiyor. Ben saldırdım biraz. Aa dedim böğürtlen. Bayılırım da böğürtlene. <laughs> Çok yani güzel ya. İnsanlar gülümsüyor. İnsanlar mutlu. Markete gittik, onu anlatalım ya. Market alışverişimizi anlatalım.
Niye?
Ee, evimizi tuttuk. İşte e, stüdyo bir e, odamız var. Yani evimiz demeyeyim, stüdyo odamız var. Banyomuz, e, mutfağımız içinde. Yani güzel bir e, odamız var diyeyim. Yani şanslıydık bu konuda, iyi bir yer bulduk.
İlk alışverişimizi yaptık. Burada az da e, marketler var. E, böyle büyük süpermarket tarzında. Bizim hani şey olur ya, alışveriş merkezlerinin içerisindeki büyük Migros'lar, beş M Migros'lar, Kipalar falan olur. O tarz böyle. Zaten e, Lidl, Asda, Aldi ve Tesco buranın en ucuz marketleri e, olarak söyleniyordu. Hakikaten de öyleymiş.
Bunlar ama Türkiye'deki süpermarket tarzında, yani Migros, Migros e, gibi.
Aynen. A V Migros aynen. Ama içinde kıya-, kıyafettir, züccaciyedir, gıdadır, her şey var ama her şey var. Hani biz alışverişimizi yaparken biraz e, hiç görmediğimiz şeyleri de denemeye yönelik bir alışveriş yaptık. Hani böyle küçük küçük kendimizi şımartacak şeyler de aldık. Şey diyorduk hani herhalde bir yüz yüz yirmi pound falan tutar hani bayağı şey aldık çünkü sepeti doldurduk, ağzına kadar doldurduk sepeti.
kırk elli parça bir şey aldık tahminim.
Aynen aldık. Yani bunun içerisinde ama etinden, balığından, tuzundan, yağından, işte tuvalet kağıdından vesaire, yani aklınıza gelebilecek birçok şey var. Yani bayağı şey aldık. Den- denemek için de birçok şey aldık.
Ne kadar tuttu?
Yani yüz yüz yirmi düşünüyorduk. <laughs> altmış dört pound tuttu. Tam biz kasada şok olduk böyle. Kadın sordu, dedi hani beklediğinizden yüksek miydi düşük müydü diye. <laughs> Dedim ki yani düşük, çok düşük, beklediğimizden çok düşük, çok şaşırdık dedim. Kadın böyle bir acıdı yani. Keşke böyle olmasa ama yani acıdı bayağı kadın yani. Ee, <laughs> ilk yani alışveriş e, şokumuz öyleydi. Yani gerçekten hani tamam biz şu an T L'den çevirdiğimiz pound'u harcıyoruz. Ama bir yerden sonra çıkıyorsunuz artık o zihniyetten, e, şey olayından çıkıyorsunuz. Yani aa, şu kadar pound, şu kadar T L şeyinden çıkıyorsunuz. Burada e, pound e, bin altı yüz pound, bin yedi yüz pound muydu e, asgari ücret?
Ne o?
Hemen hemen o civarlardaydı.
Yani evet.
Asgari ücretle e, çalışan bir insan çok güzel bir evde oturabilir. Çok yani alışverişini, aylık alışverişini yapabilir. Yani tabii Londra'da ev konusu biraz daha tabii muallak. Nerede oturduğuna bağlı.
Londra'da da bile, bile olsa yemek içmenin yanında kendi keyfi lüks harcamalarına da harcayabileceği çok rahat bir miktar oluyor.
Aynen. Yani yani arkadaşlar insanlar çok kibar.
Asgari ücrette.
Yani tamam hani çok e, kibarlıklarına aldanmayın falan filan diyorlar. Bu arada havada çok güneşli. Yani hiç yağmur yağmadı geldiğimizden beri neredeyse.
Biz geldiğimizden beri yağmur görmedik.
<laughs> Yani bilmiyorum İzmir'den güneş mi getirdik buraya ama. Yani ilk başlangıç güzel oldu bizim için. Umarım böyle devam eder. Ee, yine sorularınız olursa mutlaka yazın. Ben e, bir süredir cevaplayamıyorum. Bir süredir sosyal medya platformlarına giremiyorum. Çünkü ev eşyası al, yıka, yerleştir, temizlik yap, evin, evin düzenini kur, işte düşün, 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 düşün derken biraz fazla zaman ayıramadım. Hani ailelerle çok fazla görüntülü konuşuyoruz. Ailelerle e, bir Böyle alışma evresi geçirmemiz gerekti. Yani e, onlarla sürekli görüntülü konuşuyoruz.
Ancak toparlanabildik.
Aynen, ancak böyle bir geldik, hani keşfetmeye başladık. Hemen evimizin arkasında işte bir yeşil alan vardı. Geldik, neresiymiş burası falan dedik. Bayağı ormanın içerisindeyiz. İçerisinde bir tane gölet var. Göletin içinde kuğular var, ördekler var. Kenarlarında <laughs> Splinter ustalar var. <laughs> Bayağı güzel yani. Bakalım neler yaşayacağız. Yani tabii ki de kolay olmayacak. Eminim ki zorluklarla da karşılaşacak, karşılaşacağız ama şu zamana kadar güzeldi ya Kadir.
Evet bakalım. Bakalım.
Güzeldi yani. Yani
Bütün işler yoluna gittiğinde hiç olmadığımız kadar Türkiye'de mutlu olacağımızı, rahat bir hayat, gelecek kaygısı olmadan.
ya şu anda mutluyuz. Şu anda mutluyuz aslında. Ya ben yeni mezundum aslında.
Şimdi ben daha işe başlamadan tam aslında şey yani içim rahat değil ama başlıyorum, yarın başlıyorum.
Ya başlayacaksın, olacak yani, olmayacak bir şey değil. Yani o Türkiye'deki şey olayı yok. Yani ben çok mezun olduktan sonra e, işte bari iş görüşmesine çağırsalar diyordum. Hani ba- bazen bayağı e, şey oldu, biraz içimi döküyormuş gibi oldum falan ama yani evde <laughs> girmediğim depresyon bunalım kalmadı herhalde. Her türlüsünü yaşadım. Ee, ya bari diyordum mülakata çağırsınlar, hani mülakatta ne söyleyeceğimi <laughs> en azından unutmuyor, onun pratiği olsun diye böyle hani onu düşünüyordum, onu arzuluyordum Türkiye'deyken. Yani işe almasalar da olur. Ya da işe alsalar köpek gibi çalışacağım, niye almıyorlar? Hani köpek gibi çalışırım da yani. Hani ben yirmi saat çalışmış insanım. Bir yandan garsonluk, bir yandan staj yapmış insanım. Benim hani hiç yapmadığım bir şey değil <laughs> köpek gibi çalışmak. Ama yani yok yani yok. O yüzden bu yolu tercih ettik. Ee, arkadaşlar bir de yani insanlara soru sormaktan çekinmeyin, insanlarla iletişim kurmaktan çekinmeyin ya da e, örnek veriyorum sizinle iletişime geçen insanlar e, işte bu benle niye iletişime geçti, işte benden bir çıkarı mı var gibi düşünmeyin. Sizin de ondan emin olun, hani e, fayda göreceğiniz olacaktır. Yani insanlardan iletişim kurmaktan korkmayın. Size söylediğim gibi görebildiğiniz İngiltere dayanışma, Ankara Anlaşması dayanışma, bilmem ne. Yani işin içinde İngiltere, Londra, Manchester, Ankara Anlaşması geçen <laughs> sorun e, insanların kapılarını aşındırmadan, yani kimse burada kimse kimseye e, bir şey vermiyor.
Her gruba kaydolun, aklınıza gelen her soruyu sorun.
E, kendinizi tanıtmak zorundasınız, göz önünde bulunmak, sürekli göz önünde olmak zorundasınız. Yani hani e, verdiğiniz cevaplarla olsun, sorduğunuz sorularla olsun bir e, şey yapmanız gerekiyor. Yani dün mesela Facebook'a işte iş aradığını yazdık.
Hı hı.
Yani telefonu susmadı. O kadar çok kişi yazdı ki burada bir de hani özellikle elektrik, marangozluk, işte e, örnek veriyorum ev dekorasyonu, inşaat, boya badana gibi işlerle uğraşıyorsanız eğer, bunlar burada çok kıymetli işler.
Evet.
Gerçekten yok çünkü yok hani bu, bu işle uğraşan e, insanlar yok. E, çok az var daha doğrusu, yok demeyeyim o kadar ama Ve iyi kazanıyorlar. Duyduğumuz o şekilde yani bayağı iyi kazanıyorlar. Yani e, e, şu an diyorum ki keşke böyle bir kız meslek lisesi mezunu olsaydım. Böyle ne bileyim di- kuaförlük bilseydim ya da dikiş bilseydim yani ya da elektrik işlerinden <laughs> anlasaydık.
<laughs> Kuaförlük bilseydik mesela. Ya da elektrik işlerinden anlasaydım.
Yani belki çok çok daha farklı olurdu bizim için. Ama ben hala yani attığımız burada her adımda, yürüdüğümüz her yolda yani hep iyi yaptık diyoruz. Gerçekten iyi ki geldik diyoruz. Yani zorluklarına da katlanmaya açıkçası razıyız.
Tabii bugünlerde geçeceğinin de sonunda kendi e, okuduğumuz bölümlerin mesleklerine erişeceğiz.
Eninde sonunda olacak bu.
En fazla bir buçuk yıl.
Ya ben de öyle bir buçuk yıl süreceğine bile inanmıyorum. İnsanlar bu arada hani evsiz falan kalan insanlar var. Ankara anlaşmalılar var böyle hani tüm parasını tüketmiş. Ama Türkiye'ye dönmemek için sokakta falan yaşıyor. Hani böyle e, dönmek istemiyor. Tüm kapılarını kapatmış. Çünkü hani devlet bir şekilde sana bir imkan yaratıyor, şey yapıyor. Şeyi fark ettim bir de. Eğitim ücretsiz. on sekiz yaşına kadar devlet sorumlu tüm eğitim şeylerinden. Ve insanlar çocuklarına yatırım yapmak zorunda olmadıkları için, çocukların eğitimi zaten garanti olduğu için kendi işlerine yatırım yapmışlar ve burada büyümüşler. Bayağı büyümüşler yani anladığım kadarıyla. Çünkü yani İngilizler mesela vatandaş olanlar yardımlarla, şunlarla, bunlarla ya da daha büyük işlerle, şunlarla, bunlarla geçinebiliyor. Ama buraya gelen Türkler mesela felaket yatırımlar yapmışlar.
Evet.
Gerçekten yani takdir ettim. Çok ıı, birbirini tutan bir Türk çevresi var.
Yani büyük işleri, çok büyük işleri olan Türkler var.
Yani küçük bir işletmesi olan Türkler bile gerçekten hani e, şey hemen sıcak karşılıyor sizi.
Yıllarını burada harcamış
Yani gerçekten samimi olduğunuza, e, samimi olduğunuzu görürlerse ya da ne bileyim hani böyle çıkar için onlara e, yaklaştığınızı düşünmezlerse, e, ihtiyacınızın olduğunu bilirlerse diyeyim. Yani kendinizi iyi açıklayabilirseniz gerçekten burada herkes herkese kucak açabiliyor. Yani konuşmada zorlanırım diye düşünmeyin. İngilizler çok sabırlı insanlar, sizi dinliyorlar, e, anlıyorlar. Hatta ilk geldiğimiz gün e, bir neydi? Polonyalı ve İrlandalı e, oturup sohbet ettik.
İrlandalı'yla. Oturup sohbet ettik.
Bayağı sohbet ettik. Yani <laughs> sabırla dinliyorlar.
Sabırla dinliyorlar. Onları anlamak gerçekten e, Türkiye'de öğrendiğimiz İngilizce ile hiçbir alakası yok buradaki insanların konuştuklarının. E, bazı kelimeleri farklı söylemelerinden ziyade telaffuzları da çok farklı.
Ama o kadar da farklı değil.
Ama yani cümlenin içinden bir iki bir şey aldığınızda ne demek istediğini anlıyorsunuz.
Yani anlıyorsunuz ve cevap veriyorsunuz.
Herhalde bizim de bir aya bir İngilizce ile alakalı sıkıntımızın kalmayacağını düşünmüyorum ben de.
Kalacağını düşünmüyorum. Ben çok fazla düşünmüyorum açıkçası. Yani e, iyimser olmak gerekiyor böyle durumlarda. Gerçekten hani zaten e, bilmediğimiz bir yerdeyiz. Hani yeni bir yere taşınmışız. Ya bir şehir bile değiştirdiğiniz zaman kötümserliğe kapıldığınızda her şey berbat gitmeye başlar genelde. Hani şu an burada e, müthiş iyimser geldik. Gerçekten pozitif düşünüyoruz. Olur ya diyoruz. Halledir, hallederiz ya diyoruz. Mesela eşimin B R P kartı yanlış geldi. Dependent Work Permit yazmıyordu.
Mailleri attık, gerekli yazışmaları yaptık. Çok uzun sürer diye düşünüyorduk. Yani açıkçası içimizde bir kaygı vardı. Çözüldü. Yani çözdüler adamlar. Yani doğru yerlere doğru şeyleri yazdığınız zaman adamlar yani sorry'ler işte thank you'lar havada uçuşuyor zaten burada. E, yaptıkları hatalardan <laughs> hatadan dolayı özür dilediler. B R P kartı gönderdiler ettiler falan. Yani bekliyoruz B R P kartın gelmesini. Yani çözülüyor arkadaşlar. Yani biraz cesaretli olmak gerekiyor. Sincap göremediğimiz için mutsuzuz. Gerçekten mutsuzuz. Bir de çok diye.
Ben etraftan fare gelir diye korkuyorum sürekli.
<laughs> Bir tekme atıyormuş Splinter'da falan böyle. Ne işiniz var sizin burada gibisinden böyle.
Bu arada park kapanıyor galiba. İnsanların hepsi dışarı çıkıyor.
Yo, gayet oturuyorlar Kadir be.
Arkadakiler de kalkıyor, millet kalkıyor abi.
İyi tamam, biz de o zaman kalkalım. Arkadaşlar yani devam etmeye çalışacağız elimizden geldiği kadar. Ee, şimdilik ayrılıyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.